Çökük meme başı bazen meme küçültme, meme büyütme veya meme büyütme dikleştirme isteyen hastalarımızda zaten var olan bir durum. Buna bir çözüm olup olmayacağı en sık gelen sorular arasında yer alıyor bizde. Çökük meme başının evet çözümü var. Önce nedeninden birazcık bahsedeyim. Süt kanalları meme içerisinde meme başına doğru bir yol izlerler. Fakat bu kanalların yolu bazen bazı kişilerde daha kısa seyreder veya uca doğru kısalmaya başlar. Bu nedenle meme başı öne doğru çıkık değil, içeriye doğru çökük olabilir. Tabii ki meme başı çöküklüğünü gidermek için yaptığımız bir ameliyatta bizim hemen meme başının altında areolanın üzerinde yaklaşık 1-1,5 santimlik bir kesi yapıp içeriye doğru çökmüş olan meme başını dışarıya doğru çıkacak şekilde içeriden süt kanallarını da kesecek biçimde gevşetip tekrardan aynı yere yapışmasını engellemek için de araya vücudun başka bir yerinden, genellikle de sezeryan izi gibi zaten iz bulunan bir yerden küçük bir deri parçası almamız gerekiyor. Bu deri parçasını da genellikle meme başıyla kestiğimiz, yani zeminden ayırdığımız süt kanallarının arasına yerleştiriyoruz. Bu ameliyatın en istenmeyen veya en olumsuz tarafı da bu süt kanallarını, yani çekme veya germe yapan süt kanallarını gevşettiğimiz veya kestiğimiz için sonrasında bu memenin süt verme kapasitesinin olmaması oluyor. Dolayısıyla eğer meme başı çöküklüğü ameliyatı olup bu çöküklükten kurtulmak isteyen bir kişi varsa bizim muhakkak bunu bilgi olarak kendisine vermemiz gerekiyor. Çünkü gerilmiş olan veya çekme yapan süt kanallarını biz bu ameliyat sırasında kesmek ve gevşetmek zorunda kalıyoruz. Bu ameliyatta iz genellikle meme başının hemen altında yaklaşık 1-1,5 santim uzunluğunda ay şeklinde kalıyor. Yani areola ile meme başının arasında hemen kalıyor. Ama az fark edilir bir halde genellikle iyileşiyor ve sorunsuz olarak hayatlarına devam ediyor kişiler. Sadece bu memenin süt verme yetisi olmuyor.